Bazen avantajı oluyor. Evet arkadaşlar, bir örnek daha yapıyoruz. Şimdi yeni bir web form oluşturalım. Örneğimizde şöyle bir şey yapacağız. Bir text box yerleştireceğiz. Bu text box'ın yanına bir tane arkadaşlar buton yerleştireceğiz. Bu butonun properties'ına 3 tane nokta koyuyoruz. Evet. 3 tane nokta koyduktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane 3 tane butonun üzerine nokta koyduk text'ine. Bir tane arkadaşlar yine takvim koyacağız. Takvimini koydum. Arkadaşlar butonun click özelliğini açıyorum. Diyorum ki Calendar, evet. Evet, butonun içine girdik. Visible diyoruz ki true diyoruz. Bunu arkadaşlar yaptık. Ve bir de takvimimizin arkadaşlar üzerine çift tıklıyoruz. Seçim değişimleri, üzerine bir seçim değişimi olduğunda arkadaşlar şunu yapsın. Text box 1 text eşittir takvim 1 selected date, yani bir tarih seçildiğinde to short date string. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Parantez aç, parantez kapat. Evet. Şunu yapar, tarih formatını, yani kısa tarihli format, kısa tarihleri string'e çevirir. Çünkü ne yapacağız? Takvimden bir şey seçti miydi? Bunu text box'a aktarmak istiyoruz. Bunun için bu dönüştürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, bunu yaptık. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum. Hani biz bazı yerlerde bunu yaşıyoruz. Tabii çalıştırmadan önce bir şey yapmamız gerekiyor. Bu takvimin arkadaşlar visible'lığı kapatmamız gerekiyor öncelikle. Yani görünürlüğünü false yapmamız gerekiyor. Hatta şuraya da şöyle bir şey yapalım. Bir tarih giriniz. Diyelim ki tarihi elinizle yazmak istemiyorsanız, bunu takvimden seçmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Butona tıklıyoruz. Bir tarih giriniz dedik ya. Tıkladık, tarihimiz geldi. Seçtik arkadaşlar. Tarihimiz girişimizi yaptık. Bunu arkadaşlar bakın web sitelerinde çok karşılaşıyorsunuz. Evet. Tıkladım. Takvim geldi. Seçtim tarihimi. Hemen buraya gitti ve kapandı takvimimiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Takvimimizle ilgili dinamik bir örnek yapmış olduk.